Evet arkadaşlar, yepyeni efsane bölümü hepiniz hoş geldiniz. Bugün Wild oyunu oynayacağız sizlerle beraber. Ve sizlerle kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ne yapıyoruz abi? Yıktı. Tam takımı yıkmış mı? Tamam, hemen yıkıyoruz. Sıkıntı yok. Hemen biz de saldıralım. Alın lan bunu. Alın lan, alın. Hadi. Saldırın beyler. Hadi hadi. Hadi hadi. Oy hadi. Hadi hayır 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 hayır, hayır. Yavaş olun oğlum. Oğlum öküzler geliyorlar. Hızlı bizimkiler. Hadi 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 kontrol. Hadi. Şu an ileri gidiyoruz. Tamam. Hadi gidelim beyler, gidelim gidelim. Lan! Ne oluyor oğlum? Aha, biz savaş başladı. Bunlar çok ezik oğlum. Öleceğim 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 öleceğim. Kaç kaç. Hayır. Alın lan bunu. Alın lan bana karışanı var ya. Oo. Oo. Ölürsünüz oğlum. Hadi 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 hadi. Hadi. Uy, çok iyi öldürdük. Hayır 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 öleceğim. Burada da var, burada da var. Saldırın. Yıkın burayı. Hadi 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 hadi. Çağır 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 çağır. Hadi hadi hadi. Vur da vur vur.
Tüm kuleleri yıktık.
Tamam hadi hadi yıkıyoruz. Bak şuraları da yıkın. Hadi oğlum sen bittin. Bittin lan sen. Sen bittin sen bittin sen bittin. Hadi. Helal. Kuleyi yıktık, tam kuleyi yıktık dostlarım. Kuleyi yıktık. Bak burada ikili kaldı sıra. Sıra buradaki kaldı. Hayır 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 hayır. Hayır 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 öleceğim. <gasps> Öleceğim öleceğim dostlarım, öleceğim. Ne oldu? Oha, bir şey oldu. Yes! Kazandık dostlarım. Süper. Süperiz süperiz. Tamam. Ödüllerimiz geldi. Hadi bakalım devam edelim şöyle. Şimdi tamam. Bir daha ne diyor? Tamam.
I knew we could do it.
Hey yapabileceğimi biliyorum, hadi bakalım. Tamam. Çaktım. Klasik. Klasik oyuna giriyor demek ki. Şimdi yeni silah arkadaşlarımıza. Tamam. Maçı gir. Diğer oyuncular bekleniyor. Bizimkiler hangisi? Kahraman seçimi kişi. Kahraman bu. Tamam. Tamam. Bilmiyorum ki ben de ne yaptığımızı.
Güzel. Tamam geç. Sonra ayarlama. Hadi geri sayım başladı. üç, iki, bir, sıfır. Ne oldu? Süre bitti. Evet. Bir yere ışınlanacağız galiba. E geldik bak. Layla, Brand, uy, diğerleri takımı da çok güçlü. Türkiye versus bu hangi bayraktı lan?
Welcome to Mobile Legends.
Aha şimdi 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 başladık başladık. Koşun beyler koşun.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Oh oh oh. bir iki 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 bir iki.
Smash them. All troops deployed. Time to lay down the law.
Hadi hadi. Şimdi düşmanları öldüreceğiz. Düşmanları öldürüp oyunu kazanacağız. Aha bizimkiler de geliyor.
That once little girl is gonna save someone this time.
Koş lan koş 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 koş. Aha geldiler. Geldiniz lan yine değil mi? Geldiniz siz. Geldiniz. Adından bunu. Adından.
The gun represents justice.
Öleceksiniz. Hadi en büyük hasar. Oy oy. Hadi hadi.
First blood.
Hadi hadi. Oy. Okey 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 okey.
Double kill.
Hadi en büyük alan hasarı. Oy. Hadi hayır hadi hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. Öldüm lan. Dostlarım öldüm. Ne yapacağım oğlum ben şimdi ya? Of. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın dostlar. Of, anladım.
Your team destroyed a turret.
Hadi.
More firepower this time.
Ani sahur. Hızlı koş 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 koş. Yenileme. Hadi.
Your team destroyed a turret.
Yıktı yıktı. Helal helal, bizimkiler çok iyi.
Killing spree. Double kill.
Hızlı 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 hızlı. ikide iki. Oo. Bu ne?
Is this made in Eruditio?
Okey. Şu an neredeler bizimkiler? Bak orada. Oha buradalar.
Your team
Yıkarım lan hepinizi. Yıkarım lan. Yıkarım lan siz hepinizi. Hepinizi yıkarım.
I'll bring you to justice.
Öleceğim bu arada, kaçın. Ya yeter ya yeter.
Team destroyed a turret.
Yeter. Yeter. Ya yeter ya yeter. Oğlum çok sıkıldım ya. Ölmekten var ya çok sıkıldım.
Ever thought about getting some training at Eruditio?
Hadi tamam. Bizi gösterir zaten ayaklarla. Nereye gidiyorum oğlum? Hayaller Paris yaşadığımız Paris. Hadi bu bizim takım değil mi?
That once little girl save someone this time.
Bunları da alalım. Dümdüz gideceğim değil mi? Hoppa. Ha bak burada biz kuleyi yıkmıştık. Şurada ileride savaş vardı. sekiz iki yeniyoruz dostlarım. iki dakikamız kaldı.
Gidiyor.
Oo, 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 beni
Hazırlan.
Mom sacrificed her life for this city.
ya.
I won't let anything happen to it.
Hadi. Aynen hazır bak. Of.
You destroyed a turret.
Yıktı. Yıktı yıktı. Dostlarım, bir videonun sonuna gelelim. Mi?
The gun represents
Hadi hadi saldırın beyler. Uy, burada savaş var lan.
enemy
Bizim haberi yok. Oh, hayır hayır, alacaksınız lan. Uy, çok iyiyiz çok iyiyiz, hadi hadi. Canı çok az.
That one little girl is gonna save someone.
Dostum. Lan gelmeyin. Oo, ne oluyor lan? Uy, kule yıkıldı. Kule yıkıldı.
Three.
Kule yıkıldı. Devam etmek için neyse dostlarım, bir videonun burada sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Ve bye bye.